Değerli dostlarım, herkese iyi akşamlar. Bu yayında demir ve çelik sektörüne bakacağız. Son görünüm nedir? Daha sonrasında bir temel analiz yapacağız ve nihayetinde de Ereğli ve demir çelik fabrikalarının teknik analizine bakıp uzun vadeli bir yön çizmeye çalışacağız. Bu videonun zamanlaması manidar çünkü Ereğli Demir ve Çelik fabrikaları çok kısa bir süre önce 20 Şubat 2023 tarihli zirvesinden 53.55 fiyattan çok hızlı bir şekilde %35.86 oranında geri çekilme yaşadı. Çok ciddi bir geri çekilme bu aslında. Tabii ki iyi yükselip düştüğü şeklinde yorumlanabilse de sektör açısından da bir incelemeyi gerektiriyor. Şimdi bu bağlamda sektöre bakacağız. Peki bu hareketin arka planında neler oldu? Onu anlamaya çalışmamız lazım. Demir ve çelik sektöründe öncelikli olarak maliyet ve rekabet anlamında ciddi bir Türkiye çelik sektöründe sıkışma yaşıyor. Çünkü Türkiye'deki enerji faturaları yüksek geliyor. Enerji maliyetleri sektörü ciddi anlamda baskı altına aldı. Örneğin Çin'de 60 megawatt başına 60 dolara yapılan bir iş Türkiye'de 120 dolara mal oluyor. Yani enerji anlamında Türkiye ve Çin arasındaki fark %100'den fazla. Yine tabii ki bir diğer şey vardı. Ona bakalım dostlarım. Evet. Aynı şekilde şimdi Çin sektöründe tabii ki bu maliyet düşüklüğünden dolayı onlar ürünlerini daha düşük fiyattan da satabiliyorlar. Dolayısıyla maliyet düştüğü için orada fiyatlar da geri çekiliyor. Örneğin 800 dolara satılan sıcak rulo fiyatları şu an 650 dolara kadar inmiştir. Çin'de bu maliyetler ve diğer baskıdan dolayı fiyatlar daha da düşebilecektir. Dolayısıyla Ereğli'nin rekabet avantajı enerji anlamında zorda. Zaten Türk çelik sektörünün maliyetlerinin %75'ine yakını ham maddeden, kalanları da enerjiden oluyor. Hatta bu durum Çin'in bu avantajlı pozisyonundan dolayı o taraftan bir ithalat başladı. Bu ithalatı engellemek için bir öncelikli olarak Şubat ayında yapılacaktı bir ithalat vergisi, ancak o henüz geçmedi. Daha sonra Mart'a aktarıldı. En sonunda 1 Mayıs diye karar verildi. Ancak henüz orada da bir gelişme yok.
Bu ithalatı engellemek için. Dolayısıyla bu sektörün kurtulabilmesi için maliyetlerin düşürülmesi ve ucuz enerji şart. Yine aynı şekilde Singapur, Hong Kong pazarlarında da Türk demir ve çeliği gücünü kaybediyor. Buralara başka aktörler giriyor. Çin'in özellikle agresif bir şekilde sevkiyat ve teklifleri her bölgeye, tüm dünyaya sürüyor. Japonya ise Avrupa pazarını domine etmeye çalışıyor. Başka da temel noktaya ilişkin olarak ne oluyor? Tabii ki bizim şirketlerimiz de bu enerji durumundan dolayı rekabeti kaybettikleri için belli yatırımları da vardı. Bu yatırımlar kapasiteler düşüyor. Düşük kapasiteyle çalışıyor ve bu kapasiteler atıl kalıyorlar. İthalatta bağımlılığı azaltıcı fonksiyonlarını yerine getiremiyorlar. Dolayısıyla sektörün özellikle enerji kısmı ve benzeri maliyetlerinin düşürülmesi lazım. İthalat konusunun ise bir an önce gündeme gelip ithalat vergisinin de çıkması gerekiyor ki sektör biraz nefes alsın. Durum bu şekilde. Yani Türkiye'de maliyet baskısından dolayı bu satışların geldiğini söyleyebiliriz. Şimdi anlaşılmıştır umarım dostlar. Neden bu satışlar geldi? Başka da bu konuya ilişkin bir şeyimiz yok. Şimdi verilere bakacağız. Şimdi bakınız Çin Mart verilerine göre 95.7 milyon ton ithal üretim yapıyor. Bir önceki ay 80, inanılmaz bir yükseliş var. %20'lik bir artış var. Hindistan diğer büyük ekol, o tarafta ortalama olarak aylık 11 milyon ton piyasaya giriyor. Japonya 7,5 milyon ton, Rusya 6.6 milyon ton. Yine bakınız Rusya'da da önemli bir artış var. Önceki aya göre %17, diğer aylara göre daha fazla. Tabii ki biz de sıkıntıdan dolayı özellikle 1 Ekim 2000 yani 2021 yılından beridir bizim üretimimiz düşüyor dostlarım. %20, bir ara %40'lara kadar düşüş yaşanmış. Bu ay biraz toparlanma var. Nisan verileri geldiğinde daha net konuşabiliriz. Ufaktan da olsa bir toplanma, hatta iyi düştüğü için %30'a yakın bir çıkış olmuş. Ancak diğer aylara göre dikkat ettiyseniz üretimimizde dönem dönem düşüşler oluyor. Tarihi diplerine baktığımız zaman 2020 yılında 2.25 milyon tona düşmüş aylık. Şubat, evet, bu da şunu gösteriyor. Bizim için <clears throat> şurası Evet, çok da geriye gitmeyelim. Yani 2008 krizinde üretimimiz 2 milyon tonlara düşmüş. 2010'da düşmüş. 2015, 2016 pandemi ve de evet. Şimdi bu veri bize şunu gösteriyor değerli dostlarım. Demek ki Türk çelik sektörü için son kaç yıl yapıyor? Son 20 yıl diyelim. Son 25 yıl hatta. 20, 15, evet. Son 15 yılın en kötü ayı geçirmiş yani. Şubat 2023'te. Sonradan iyi tepki vermiş. Dolayısıyla dip görülmüş olabilir mi? Bakacağız. Dip görülmüş olabilir dostlar. Bu bizim için olumlu. Şu ana kadar çok olumlu bir veri yakalamış olduk. Şurada geçmiş yıllarda 2 milyon ton aylık en kötü üretim olmuş. Şimdi bizim açımızdan bu. Demek ki enerji sorunumuzu çözersek Türk çelik sektörü tekrar rekabetçi pozisyonuna girebilir. Aynı şekilde maalesef depremden dolayı da bir üretimde fazlalık gerekebilecektir. Oradan da belki artış oluyor olabilir. O beklentiyle de artış oluyor. Tabii ki onu da incelemek gerekebilir önümüzdeki aylarda. Yani karaya oturmuş ve dip gibi duruyor üretim anlamında. Demir cevheri fiyatlarına bakacağız şimdi değerli dostlar. Demir cevheri fiyatları yukarı gittiği zaman Eregl hisse senedi de, yani Eregl diyorum genellikle çünkü zaten büyük aktör o. Diğerlerini de siz çıkarabilirsiniz. En son 2021 yılında zirveyi görmüş. Sonra düşüşe geçmiş. Şu an bir yataylık söz konusu. Cevher fiyatlarındaki düşüşün az önce bahsettiğim şekilde Çin tarafının üretiminden kaynaklı olarak düşmesi de olasılık dahilinde. Dolayısıyla kar marjları sektörün biraz azalabilir dedik. Daha sonra hangi verimiz var? VanEck Vektör'de fon, çelik fonu. Bunda da bakınız geri çekilmeler var. Yani 6 Mart 2023 tarihinden beri bir geri çekilme var. Hatta bir ara %15'e kadar yaklaşmış. Durumlar bu şekilde. Şimdi tabii ki bu Çin'in büyümesine bağlı olarak çelik talebi ilerleyen dönemde belki artacaktır. O da kendi iç piyasasına vermeye çalışacaktır. Yani Çin'deki büyüme artarsa dünyadaki çelik fiyatları da yukarı gider.
Çelik tabii ki dünyanın her zaman ihtiyacı olan bir madde olduğu için fiyatlar her zaman yukarı gidecektir dedik ve şimdi bakalım bizim durumumuz nedir. Şimdi Eregli ve Demir Çelik fabrikalarının aylık bir grafiğini açalım. Dikkat edersek dostlar, en son 2009 yılında ortalamasına değmiş. Daha sonra 2020-19 bölgesinde yaklaşmış ve şu an uzaklaşmış. O halde <clears throat> şöyle yuvarlayabiliriz. Bunu uzun vadeli göstermeye çalışacağım. Şu an kısa vadede enerji fiyatlarındaki düzeltmeler olmazsa, yani enerji fiyatlarında geri çekilmeler olmazsa maalesef hisse senedinde değer kaybı devam edebilir. O yüzden Ereğli'den ziyade enerji sektörünü incelemeniz, izlemeniz daha mantıklı olabilir. Senedin görebileceği en kötü yer şu an itibariyle 30 TL. 30 TL kritik bir destek. İlk etapta 30 TL'nin çalışmasını beklerim. Muhtemeldir ki çalışacaktır da. 30 TL'nin altında ise çok 3 aylık bakalım. Yani bu şöyle izah edeyim. Enerji fiyatlarına bakacağız. 30 TL'ye geldiği gün eğer enerji fiyatlarında bir değişiklik yoksa, maliyetler artıyorsa o zaman 30 TL'nin altı sıkıntı yaratabilir. En kötü ihtimalle 20 TL olur. Çok kötü senaryoda 20 TL'nin altını Ereğli'de beklemek çok mantıklı değil. Çünkü bakınız daha önceden bu bölgelerden alışla karşılaşıyor hisse. Dolayısıyla şu bölge uzun vade biriktirenler için 30 TL ile 20 TL arası fiyatlar Ereğli'de güzel bir toplama alanı olabilir. Fırsat verirse, oralara inerse. Şu an kısa vadede, orta vadede diyebiliriz buna, 30 TL'nin test edilmesi olasılık dahilinde olduğunu hesaplamanızı göz önüne almanız gerekir dostlarım. Kırılırsa da hareket çok sertleşebilir. Çünkü 30 TL bölgesinin kırılması halinde demek ki sektörde az önceki risklerin fazlasıyla arttığı, çözülemediği anlamına gelir. Şu anki durum böyle. Çok kısa vadeli bir analiz isterseniz ona da günlük bakalım. Günlük grafikte görüntü oldukça bozuk. Evet, günlük grafikte görüntü maalesef bozuk. Tepki tabii ki her zaman verebilir. Ancak senedin dengelenmesini beklemek daha mantıklı olacaktır. Çünkü her an tabii ki tepki verebilir bu hisse senedi endeks hissesi olduğu için. Endeksin durumu da önemli.
Ancak ben düzeltmenin bittiğini düşünmüyorum. Tekrar hareketlenebilmesi için şurası kaçmış? 36, 37 diyelim. 50 puanı biz koyalım. 37.50 TL'yi kısa vadede geçerse senet tekrar yönünü yukarıya çevirip gidebilir. Aksi takdirde aşağıda bir müddet daha yolu var gibi gözüküyor. Takaslarına bakalım. Evet, buralarda iyi dolmuş. Şimdilik durumu bunun bu şekilde. Dolar bazlı bakmakta da fayda var Ereğli'ye. Şimdi Ereğli'de bakınız dolar bazlı genelde bir kanal izlediğini fark edeceksiniz. Bu kanaldan genelde alıcı geliyor. Bu kanalın alt bandında gördüğünüz Ereğli'yi almanıza hiçbir sakınca yoktur. Tabii ki oraya inmesi çok ciddi bir sıkıntı yaratır. Çünkü kanalın alt bandına %20'lik bir geri çekilme alanı var. 34 şu an %20 geri çekilse 7 puan 25 TL. Yani evet, olasılık dahilinde ama güzel de bir alım fırsatı olur. Kanalın alt bandına değerse. Kanalın alt bandına gelen bir Ereğli alınır. Tutulur. Örneğin gelirse ilk hedefte %144 olur. Nihai hedefi ise 5x'lik bir potansiyel her zaman sunabilir. Demir çelik fiyatları her zaman yukarı gidiyor. İleride de gidecektir. Talep çok. Ve eninde sonunda şuradaki kanalın üst bandı test edilecektir dolar bazlı olarak. Yani bugün alınan bir Ereğli düşse, kalksa, çıksa falan fark etmez. Uzun vadede en azından 3 ila 5 kat kadar dolardan fazla gelir sunabilir. Tabii ki bunu alt desteklerde yakalarsanız kazancınız 10 kata kadar çıkabilir. Bu şekilde hesaplamanız lazım. Şu an görüntü zayıf ama şuradaki bloklar da boş. Olası bir geri çekilme imkan dahilinde gözüküyor. Gelirse eğer. Şimdi Ereğli Demir Çelik Fabrikası'nın endeks karşısındaki durumuna bakacağız. Ereğli genelde zirvesinden dibine kadar endekse karşı %73'e kadar kayıp yaşadığı gözükmüştür geçmiş yıllarda. Bir sonraki sert geri çekilmesini ise, yani bunu kaçta yapmış? 2008 yılından 2013 yılına kadar, yani 5 yıl boyunca endeksten daha kötü performans getirmiştir. Demek ki endeksin gerisine düştüğü dönemlerde uzunca bir müddet olabiliyor. Ve bu kayıplar bazen %73'e kadar ulaşabiliyor. Daha sonraki geri çekilmeyi ise 2018'e başlayan geri çekilmede ise, hatta şurayı da alsak, 2 yıl boyunca ortalama desek %40'a varan endeks karşısında kayıplar yaşadığını görüyoruz. Tabii ki endeksi yendiği dönemler de olmuştur. Örneğin 2013 yılından 2018 yılına kadar 5 yıl boyunca endeksi yenerek 8 katı endeksin performans göstermiştir. Hatta 2008 dibinden 2022 Mart'ına kadar endeksi 16 kat daha yenmiştir. Bu da gösteriyor ki Eregli eninde sonunda endeksi yeniyor. Peki şu anki durumda ne? Şu anki zirvesinden, yani tarihi zirvesi olan 1 Mart 2022 dolar bazlı, pardon endeks bazlı zirvesinden şu an itibariyle şu an %56 oranında endekse karşı kötü performans sağlamış. Her an dönebilir mi? Dönebilir. Dönmezse de tarihinde gördüğü seviyeye göre, yani endeksin şu an destekte aslında ama <clears throat> çok da güvenli bir destek değil burası. Yani endekse göre Ereğli'nin bu ilk videonun başında bahsettiğim maliyet baskılarını çözemezse maalesef endekse karşı negatif görünümü devam edecek gibi duruyor. Eğer o taraflar çözülürse, tekrar rekabetçi pozisyonuna gelirse Türk Demir Çelik'i, o zaman buradan endekse göre yaklaşık olarak Ereğli'nin kısa vadede zirvesine gelmesini bekleriz. Hatta geçip 2 veya 3 kat bir potansiyelde sunma olasılığı yüksek gözüküyor. Şu an beklemedeyiz. Bakalım ne yapacak. Şimdi bir de Ereğli'nin enflasyon karşısındaki durumuna bakacağız. Eregli bakınız gördüğünüz gibi enflasyonu her zaman yenmiştir. Grafik sürekli yukarı gittiği için, yani enflasyon karşısında hiçbir zaman değersizleşmemiş. Enstrüman her zaman uzun vadede diyelim. Çünkü bazen örneğin şuradan aldıysanız enflasyona karşı ciddi bir, mesela şöyle diyelim. 2007 yılında Eregli aldıysanız enflasyona göre %75 değer kaybettiniz. 2011'de aldıysanız enflasyona göre %70 kaybınız oldu. Yani 100 bin liranız 30 bin liraya düşmüş oldu enflasyon karşısında. Ama 2012'de aldığınız bir Eregli ise 2021 aralığına kadar enflasyonu, bakın enflasyon diyorum, 20'ye katlamış. Muhteşem.
Yani eğer trade yapabiliyorsanız, doğru yerden alıp doğru yerden satabiliyorsanız enflasyonu da yenersiniz, doları da yenersiniz. Her şeyi yenersiniz. Eregli size bu fırsatı her zaman verebilir. Ama eğer gidip yanlış yerden anlamadan etmeden gelip alırsanız, örneğin 1 Aralık 2021 yılında Eregli aldıysanız enflasyona göre inanılmaz bir kayıp yaşamış olma olasılığınız yüksek. Ancak 2022 Temmuz, Ağustos, Eylül oralarda aldıysanız da enflasyonu 1,5 kat yenmişsinizdir. Yani 100 liranız 250 lira olmuştur ama enflasyon karşısında 100 liranız tekrar 100 liradır. Dolayısıyla 100 liranıza 160 lira katmış olduğunuz enflasyona göre. Durum bu şekilde dostlar. Çok da videoyu uzatmak istemiyorum. Diğer hisselerde muhtemelen benzer görüntüler vardır. Kardemir B biraz <clears throat> teknik olarak iyi duruyor sanki. Orada da tabi orada da bu yine çelik sektöründeki baskılardan dolayı geri çekilmeler yaşanıyor. Evet, başka da ekleyebileceğim bir husus yok dostlarım. Takıldığınız bir nokta olursa anlamadığınız yorumlara yazabilirsiniz. Elimizden geldiğince bakarız. Yani bu yayında söylediğim çoğu şey buradaki örneğin Tuğçelik, Yükselen Çelik, Kardemirler, Kocaerler, İzmir Demir Çelik, BMS Çelik, İskenderun içinde geçerlidir. Çünkü hepsi genelde Eregli Demir Çelik'i izliyor. Şöyle bir bakayım. Atladığım bir husus kalmadı sanırım anlatmak istediklerim arasından. Uzun vadede Ereğli'nin her zaman zirvesini geçeceğini söyleyelim. Beklerseniz Eregli size hiçbir zaman zarar yaşatmaz geçmişine bakarak. Çünkü uzun vadede mesela neler gösteriyor fiyat? 200 TL'yi gösteriyor. Uzun vadede görür. Örneğin şuradan alırsınız 20 TL'ye gelirse 200'e kadar beklersiniz 10 kat. 50'den alırsınız 1200'e gider. Kaç kat yapar? Yine 20 kat. Eninde sonunda dostlar Eregli Demir Çelik yönünü yukarı çevirecektir. İhtiyacınız olmayan bir parayla, ihtiyacı olmayan para lafı da çok saçma bir laf gerçi. İhtiyacı olmayan param olur. Her neyse alışkanlık işte.
Durum bu şekilde. Kısa vadede bunun gitmesi için tabii ki bakın şurada ikidir iğneden dönüyor. Kaçmış orası? 36. Yani 37.50'yi geçmesi lazım dostlar ki tekrar hareketlenebilsin. 37.50. Şurada bir satıcı olabilir belki 40'da. Yani 40'ı geçerse tekrar iğnesini doldurur. Sonra belki yukarı gider. Kısa vadeli olarak eğer hareket edecekse. Ama çok o sinyali vermiyor. Bir müddet izlemede kalmakta fayda var. Tekrar dediğim gibi şu seviyeleri geçiyorsa 40 hatta 44 falan. Senet al sata girmiş biraz sanki. Yatırım için değil de biraz aşağıdan alıp yukarıdan satmak becerebilenler için daha mantıklı. 30 TL güzel bir destek. Oradaki duruma bakılır. Ona göre bir yol çizilebilir. Tabii yatırım tavsiyesi olacak şekilde yorum yapmamaya çalışıyorum. O yüzden biraz seçerek kullanmaya çalışıyorum kelimelerimi. Umarım anlaşılabilmiştir konu. Herkese iyi akşamlar diliyorum.